Spor salonları için bavul X-Ray cihazı. Güler Güvenlik, güvenli spor deneyiminin anahtarı.
Güler Güvenlik olarak spor salonlarınızın güvenliğini sağlamak amacıyla bavul X-ray cihazlarımızı sunuyoruz. Gelişmiş tarama sistemlerimiz sayesinde spor salonunuzda bulunan üyelerin bavullarındaki tehlikeli ve yasak maddeleri hızlı ve doğru bir şekilde tespit edebilirsiniz. Yüksek çözünürlüklü sensörlerimiz her detayı net bir şekilde görüntüleyerek güvenlik personelinizin daha etkin ve verimli çalışmasını sağlar. Kullanıcı dostu arayüzümüz ve hızlı tarama kapasitemiz ile yoğun spor salonu ortamlarında bile operasyonlarınızı verimli bir şekilde sürdürebilirsiniz. Güler Güvenlik'in spor salonları için bavul X-ray cihazları Türk Standardları Enstitüsü ve uluslararası güvenlik standartlarına uygun olarak tasarlanmıştır ve sürekli bakım ile kesintisiz performans sunar.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Gülergüvenlik.com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.